Gözlerinizi kapatın ve Ege Denizi'nin o uçsuz bucaksız maviliğini hayal edin. Hafif bir meltem yüzünüze vuruyor, tuzlu suyun kokusu ciğerlerinize doluyor. Her şey huzurlu. Ya da en azından öyle görünüyor. Ama işin aslı bu denizin derinliklerinde sessizce bekleyen bir güç var. Görmediğimiz ama etkisini hissettiğimiz, adeta zamanı gelince kükreyecek bir canavar gibi. Santorini Yanardağı. Binlerce yıl önce bir medeniyeti yok eden o devasa patlamayla tarih kitaplarına kazındı. Peki ya şimdi? O dev yeniden uyanırsa ne olacak? Gelin inceleyelim. Galaksist Bilim başlıyor. Bazen denizlerin altı üzerindeki dingin mavi kadar huzurlu değildir. Ege'nin kalbinde, Santorini'nin derinliklerinde uyuyan bir dev var. Öyle bir dev ki binlerce yıl önce patladığında sadece kendi kaderini değil, tüm Akdeniz'in tarihini değiştirdi. Minoan uygarlığını yok etti, gökyüzünü küle boğdu. Hatta Atlantis efsanesine bile ilham verdiği söylenir. Bugün o dev hala orada uykuda. Ama her uyuyanın bir gün uyanma ihtimali vardır. Yanardağlar aslında öyle bir anda patlamazlar. Önce küçük kıpırdanmalar olur, sonra dumanlar yükselir, ardından yer titremeye başlar. Santorini de yıllardır ufak mesajlar gönderiyor aslında. Denizin altındaki sıcak su akıntıları, artan sismik hareketler, bilim insanlarının dikkatle takip ettiği gaz çıkışları. Ama bizler gündelik hayatın içinde bu sessiz uyarıları çoğu zaman duymayız. Geçmişte bazı medeniyetler de bunları duymazdan gelmişti. Ta ki gökyüzü griye dönene kadar. Bir yanardağ patladığında sadece lavlar fışkırmaz, sadece küller gökyüzünü kaplamaz. Doğa büyük bir denge sistemidir ve Santorini'nin öfkesi bu dengeyi bir anlığına bile olsa bozduğunda bunun yankıları kilometrelerce öteye ulaşacaktır. Gökyüzüne yükselen kül bulutları rüzgarın sürüklediği birer gölge gibi Türkiye'nin batı kıyılarına iner. Muğla, İzmir, Antalya, Çanakkale'ye hatta İstanbul'a kadar bu patlamanın yankısını hisseder. Hava kararır, ekinler zarar görür, soluduğumuz oksijenin içine ince küller karışır. Tarlalar gri bir örtüyle kaplanır. Ege'nin mavi suları üzerindeki kül tabakasının soluk yansımasıyla yabancılaşır. Uçuşlar iptal edilir, tarım sekteye uğrar, güneşin ışığı filtreden geçmiş gibi solgun doğar.
Patlama anında oluşan depremle önce sular çekilir, sahildekiler ne olduğunu anlamaz, merakla ufka bakar derken o beklenen ama hiçbir zaman hazır olunamayan dalgalar belirir. Tsunamiler Santorini'nin patlamasıyla sadece bir olasılık değil, tarihsel bir gerçek haline gelir. üç bin altı yüz yıl önce olduğu gibi Ege'nin suları yeniden yükselir ve sahillere doğru devasa bir güçle ilerler. İzmir ve Muğla'nın kıyıları, belki de İstanbul, kıyıdaki herkes bu doğa olayının parçası olur. Okyanus bile harekete geçmiştir artık. Çünkü doğa geçmişi unutmayan bir hafızaya sahiptir. Ama esas mesele suyun ta kendisidir. Tsunamiler. Antik çağlardan beri Ege kıyılarında yankılanan en büyük korkulardan biri. Sahil kentlerimizde sular aniden çekilirse işte o zaman büyük bir şeyin yaklaşmakta olduğunu anlayacağız. Eğer tarih tekerrürden ibaretse Santorini üç bin altı yüz yıl önce yaptığı gibi Ege'ye dev dalgalar göndermesi olasıdır. Tarih biz unutsak da unutmayan bir varlık. Santorini geçmişte dünyayı sarsan patlamalar yaşadı ve bilim insanları gelecekte de aynısını yapabileceğini söylüyor. Peki biz hazır mıyız? Deprem çantalarımız, tsunami tahliye planlarımız var mı? Tarih boyunca doğa hep uyardı. İnsanoğlu ise genellikle iş işten geçtikten sonra anladı. Şimdi Santorini'nin uykusunu bölmeden önce tarihten bir ders alacak mıyız? Göreceğiz. Yunanistan Sivil Koruma Genel Sekreterliği artan sismik hareketlilik nedeniyle Santorini adasında olağanüstü hal ilan etti. Bu gelişmeler yanardağın potansiyel bir patlama riskini gündeme getiriyor. Uzmanlar bu tür sismik aktivitelerin volkanik patlamalara yol açabileceğini, ancak bunun kesin olmadığını ve durumun sürekli izlenmesi gerektiğini vurguluyor. Özellikle yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi beşten bu yana, yani sadece on beş günde bölgede yedi bin yedi yüzden fazla deprem kaydedildi ve bu durum yanardağın altındaki magma hareketliliğine işaret edebileceğine yorumlanıyor. Sonuç olarak Santorini'nin derinliklerinde hareketlilik var ve bilim insanları bu sessiz uyanışı yakından izliyor. Bugün hala kesin bir patlama öngörülmese de doğanın verdiği küçük ipuçlarını göz ardı etmemek gerek. Çünkü tarih bize gösterdi ki volkanlar önceden haber verir. Asıl mesele bizim bu uyarıları ciddiye alıp almadığımızdır. Türkiye'nin batı kıyıları için bu sadece bir uzak ihtimal mi yoksa ciddiye alınması gereken bir senaryo mu bilmiyoruz. Yanardağların zamanı bizim zamanımızdan farklı işler. Belki yarın, belki yüzyıllar sonra ama biz hazırlıklı olmalı ve doğanın dilini anlamaya çalışmalıyız. Galaksist Bilim'le bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.